Herkese selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün yine pikniğe geldik. Misafirlerimiz geldi. Onlar da şimdi gelirler. Buradalar, et yıkıyorlar.
Eve gideceksin.
Ben her zaman olduğu gibi bıçağımı elime aldım.
Gitmeyeceksin.
İbrahim'in de şey yiyeceğim diyor. İbrahim'in e, kırmızı etle arası yok. Tavuk göğsü. Hemen ona doğramaya geçeceğim. İlk önce onunkini pişireceğiz. O bir yesin. Ondan sonra da saç tavaya geçeceğiz.
Suyumuz biterse çeşme var mı?
Nerede?
Var işte çeşme.
Var var, çeşme var burada.
Serkan tek başına mı geldin pikniğe?
He.
Şu an tek başına gözüküyor.
Aynen. Şimdi ordu gelir.
Ordu yavaş yavaş çoğalıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Doğan geldi.
Merhaba sevgili takipçilerimiz.
Eşini de getirdi Ayşe.
Gel Ayşe'm otur.
Suyun başka bir işimiz yok.
Ben şimdi bunları elmas yazayım mı bunu?
Sen bana ver, ben doğrayayım, sen pişir.
Al o zaman. Ben o zaman e, şu saç tava işini halledeyim hemen.
Ona bir yağ sürt. Önce şişini bir gider.
Yıkayacağım önce.
Yo temiz yıkama.
Pastanın üstüne bak.
Aa,
Ha, değil mi?
Az geniş olsun.
yağ yap yağ.
Ya mı?
Hı.
Doğru, sen dur ya. Karıştırma benim işimi. Ben önce su koyacağım içine. Doğan su dök bakayım.
Koy. Ne kadar?
Az bir yarım bardak kadar dök. Ha. Bunu bir ısıtalım.
Serkan şöyle şey, şeylik mi yapayım yoksa küp küp mü doğrayayım?
Pas. Şey de.
Mangal.
Yazayım mı diyor.
He.
Hah, suyu da üstüme döktüm. Bu arada. <laughs>
Suyu israf ettin. Pantolon gittiği bir şey değildi.
Bir şey olmaz.
Sıcak.
Böyle mi yapayım Ayşe?
Su temiz.
He, mangal gibi istedi ya.
He, he.
He, öyle istiyor.
Mangal istedi.
Yaz şöyle e, incecik. Pişirelim onu da bir yesin o arkadaş.
Arkadaşlar geçen geldiğimizde tuzluğumu İbrahim kırdı. Bugün de poşete koydum geldim tuzumu. Akıl ağacı oldu bana.
İyi, iyi.
Ayşe ile hazırladık. Hiç aklımızda yoktu burası.
Tuz orada mı?
Biz çay içiyorduk.
Hı.
Sonra içtik. Ben ortalığı toparladım.
Şey, şunu şunu.
Serkan dedi ki sıcakta ne oturup duruyorsun? Kalkın gidelim gezmeye gidelim dedi.
Ne yapalım ya evin içinde? Sıcakta. Burada daha iyi değil mi? Bak ne güzel.
Sade mi pişireceksiniz abla onu?
Serin.
He yaptı.
İçine
Azıcık toz
Doğal ortam.
bunlardan bir şey koymayacağım.
biber pul biber atacak.
Bunlardan hiçbir şey koymayacaksınız yani.
Yok. Onlardan istemiyor.
Mangal.
Yo yıkayayım diye.
Yıkanacak da ben yıkarım, sen otur paşa. Şunları şunun içine koyalım mı Ayşe'yi, bardaklarımızı?
Kenara olur.
Kullanacak mısın bunu?
Onu etimizi baharatlamayalım mı onda? Şunu da atıverim lütfen.
Evet.
Yok, bunda da olur.
He.
Yağsı varsa bana bir, ben onu şöyle sürtüvereyim.
Şey yağısı var. Bunun yağısı mı?
He.
Sana yağ var.
Yok bunun yok.
Derisi falan oluyor ya.
Margarin getirdim. Derisi o yok bunun.
Derisi. Yok mu? Tamam.
Baksana. Biz yıkadık arkadaşlar etimizi. Hatta üç kişi yıkadık. Doğan, ben, Ayşe yıkadık.
Aynen.
Doğan suyumuzu döktü. Ayşe'yle biz de yıkadık. Böyle direkt şey yapmadık yani. Kullanmıyor. Ben hiç sevmem.
Arka planda.
Ne onu?
Bak.
İnce işleri arka planda yapıyor.
Şey, sen de baharatlarını
Şunu boşalt Doğan.
Hepsini mi?
at Ayşe.
Niye, ne yapacaksın ki şimdi?
He he.
Ha, kaşık
Bunu şöyle dik şuraya, oradan rüzgar vuruyor.
Çaylarımız da orada.
Şu kapağını kapat. Fazla yaklaştırma, yanar.
He. O pek acı Ayşe pul biberimiz.
Hangi taraftan
E, tamam.
Atmayın mı?
Az az.
esiyor rüzgar?
Çok az.
O yandan koy bağlı.
Çocuklar yiyemez biliyor musun?
Tamam.
Ama fazla yaklaştırma onu, vallahi yakarız.
Şey yiyebilir mi Poyraz? Tamam o zaman bildiğin gibi yap.
Bu tertemiz
Bitirmeyin.
He, zaten İbrahim'e de yasak.
oldu.
Evet.
Geliyor mu rüzgar ya?
Tamam, ona gerek yok soğan hatta. Yanar da şimdi bir de bundan mı uğraşacağım?
Al. Uğraşmaya bakma da hem hatıra hem de pikniğe gelirken her şeyimizi alıyor.
Aynen.
Ne? Şey mi?
Şu piknik çantamı diyor.
He.
Yağ nerede Elmas?
Leğendeydi. Margarin de var, sıvı yağ da getirdim. Hmm. Şu şey saklama kabında o. Şu.
Bugün de bundan yapalım.
He. Ondan mı? Öyle mi Ayşem?
Ee,
Ha. Ondan mı pişireceğim?
Şu değil mi?
Yine de koydum ben sen şeyden diye belki. Bizden diye.
hallederiz onu.
He.
Değil mi? Birden çoğaldı.
Evde sıcakta oturmadan burada daha iyi.
Vallahi hiç de şey yok yani. Bir sıcak mı yapıyor? İnsanda böyle bir şey var. Kırgınlık. Ayşe de öyleymiş.
Sıcak.
Abla hasta gibiyim diyor.
Hmm.
Vallahi ben de hasta gibiyim. Ön fıskırak da yok, halsizlik var niyeyse üstümüzde. Kafa ağrısı var gibi biraz. Ben biraz şey aldım.
Akşam üstü
Parol aldım.
Hmm.
O yağı aldım. Şey de var, sıvı yağ da katarsın. Ben şunu bir yıkayayım Ayşe, doğrayalım.
Ben siz onları doğruya durun, domatesi falan.
He.
Etini.
Sen otur.
İbrahim babanınki hazır mı? Baharatlamamışsın onu.
Hazır hazır. Azıcık attı Ayşe.
Acı diye koy.
Poyraz da yiyem onu gittik de. Bir de şey yasak ya. Onun için. He, dök dua. Bahçenin domatesleri.
Bu nasıl yıl söyle?
Hı. Kız gireceğim. Allah getir. Tertemiz zaten.
Bunlar acı biber mi?
Hı?
Biberler acı biber.
Ha, şunlar acı.
Şu olanlar değil mi?
He.
Etlerimizi elmas güzelce yazmış.
Eniştem isim bunlar.
Dur Doğan'ım yeter.
Acı biberleri sen ye.
Yedim yedim. Acıyı ben severim.
Ben de yerim de benim midem ağrıyor. Bunları da yıkayayım mı?
Ne onlar?
Hayır.
Yo, onlar şey diyecek
Yıkamam değil mi?
Doğru ya.
zaten. He.
Tabakları soğan.
Olur.
Sen bunu doğru ben sonra doğru.
Soğan gözüne gitmez.
Hı?
Ben doğrayayım mı? Benim pek gözüme gider.
Niye?
Hı hı.
Etimiz nerede ki? Şu da etimiz herhalde.
He?
Ee,
Şimdi çok demedi ama.
Onu sen mi doğrayacaksın Duvar? Sen
Neyi?
ben yaparım.
erkek eti kuvvet mi doğrar ya?
Allah Allah, öyle mi derler? Ben bilmiyorum.
He? Hı?
Bilmiyorum ben duymadım.
Doğramaz mısın?
Doğrayayım.
Ben de biberimizi doğrayayım.
Tamam. Patron sen söyleyeceksin. Doğra diyeceğim, biz doğrayacağız.
Tamam.
Ne? Tamam.
Arkadaşlar etimiz az gibi gözüküyor ama eti pek seven yok Serkan'dan başka. Saç tavaya da yetiyor bu. Zaten saç tavamız da pek büyük değil. Al duvarım. Şey demezsen ben doğrayayım.
Sen onun yanında doğrayacaksın, ondan sonra benim gözüme gitti, benim gözüme gitti. Beni ağladı değil mi burada?
Doğradığını da bana koydu bana. Aynen öyle yapacak böyle Ayşe bize. Allah ne verdiyse.
E, hepsini değil mi?
Sizin gibi ben alamıyorum.
Hı?
Sizin gibi ben alamıyorum.
Vallahi bilmiyorum artık.
Ayşe.
Hı?
Şu Serkan işte tabağına mı doğrasan ki ben biber? Verir mi Serkan şu tabağı bana?
Şunu mu istiyorsun?
He?
Benden bir şey istemem. Bu taş tava zor duruyor bunun üstünde.
Tamam. Öğretmenim.
Yan mı duruyor?
Ee, odun alsaydık.
Sen dedin ya tüpte yaparım diye.
Başta öyle diyordun işte, sonra değiştirdin.
Hiç aklıma gelmedi bunun böyle zor duracağı.
Şiirler gibi pişirelim mi oğullar gibi kuru tahtaları?
Ya adamlar getirmiş, pişirmiş oradan toplamış öyle.
E biz de diyorum pişirelim. Vallahi şaka yapmam ki.
Çatal yok mu? Yok.
İstiyorsan toplam girme aç.
Taş
Ne
Tahta kaç?
tava yaparken yaparız.
diyordun?
Ateş yakalım taş tava.
Fark etmez.
Ama bu istenir, bu evin elma. Ötekini getirmedi.
E yıkayınca gitmez mi?
Ta şey, savaş yok.
Ne mi?
Kararır.
Bu evin o dışarı ötekini getirsem misin?
E bir daha kalkmaz mı?
Ben şuradan birkaç tane var bir bakayım. Bunlar şuraya koyuyor. Ne örüyor lan bu sıpala? Bize motoru patlatma değiller işte vallahi.
Erkeğin şeyleri niye böyle ki çocuklar?
Bak. Allah Allah.
Silah atıyormuş gibi yapıyorlar. Çocuklar gibi iş bu ya.
İyi değil.
Esra aynı duvan bize gibi oldu Ayşe. Senin gözüne gitmiyor, <laughs> bizimkine geliyor.
Hı.
Gözlerini görüyorsun yanından öyle gözlerini.
Açık havada yapıyor.
Bak hele gözlerime.
Gözlerini büzüştürüyor bak.
Aynı ağlamış gibi oldu.
O iş öyle olur. Biri doğrar, diğerinin gözü yanar.
Değil mi? Bana gelmedi ama.
Öyle bana da geliyor.
Arkadaşlar belki eksiğimiz olabilir çünkü hani biz aniden karar veriyoruz pikniğe. Bu pikniği sabahtan ayarlayacağım öyle bir şey de.
Ee, bir akşamdan hazırlık yapacağım.
He.
Çıkacağım.
Bizim hiç haberimiz yoktu, öyle bir çıkıverdik. Yine de iyi hazırladık. Ne unuttuğumuz da yok herhalde pek.
Yani.
Yok vallahi.
Başta başta hiçbir şey almadan çıkıyorduk vallahi.
Sonradan aklımıza geliyor.
Eniştem diyor ki şine bir tane tüp almış, bir de sac almış, hadi gidiyor diyor. İyi, başka bir şey yok mu dedim, yok herhalde diyor.
Ben mi?
İyi ne vereceğim? Burada ne vereceğimizsek?
Öyle çıkıyorduk evet. Hiçbir şey hazırlamamışlar ya içeride.
He.
Gidiyor hadi diyorlar ya. Hiçbir şey yok.
İki sefer sordum lan ben elmasa.
Ee?
Sene.
Ne yapacaktın?
Domates
Ha, sadece onlardan.
Hı.
Taş tavaya onlar gider duvarın başına gider.
Yok.
Sen. Sen nasıl?
Ben de yumurta neyim alacaktım.
Sen nasıl olmuş?
Geçenkine gitti aklım melemene.
Evet.
Ha, bilemem. Sabah kahvaltısına mı gittin?
He, İlkay ablan getirdik.
Geldiğinizde geçen gün.
Hiçbir yere gitmiyor yazık. Diye gidelim bacım, değişiklik olsun dedim.
He.
Nasılmış bura diyor. Ne kadar ekmek yedirdi bana <laughs> diyor.
Sevdin mi burayı?
He, sevdi.
Açık hava ya.
O gün de şuradaydı.
Nerede?
Şuradaydı.
Ha burada.
Şu baştan iki.
He.
He, orada kamelyada oturduk o zaman da.
Sabah gölgeydi değil mi burada?
O gün ben burada telefonumu unutmuştum arkadaşlar. Öyle bir maceram geçti Allah'tan.
Burada.
Kalbim temiz ki he.
He, onu ben de duydum. Derman günü oradan çıktıktan sonra demişsin.
Hı?
He, kimse almamış telefonumu.
Çantayı, telefonu unutmuşsun diye.
Allah bilir.
Aradık. Gelin biz buradayız, çantanızı götürün dediler. Hiçbir şeye üzülmedim de. Portakal ablanın yeleği de içindeydi. Bir sene gücünü ördüydüm onu dişler çıka çıka.
Değil mi?
Hı.
Bir daha öremem diye üzüldüydüm.
Hani direkt konuşmadan kaybolacaktı az daha.
Eyvallah. Size can mı dayanır maşallah. Dört koldan bak hele bir.
Aynen.
Taş gibi ama değil mi?
İşte bu
Hemen çıkardık ya duvarın ondan. Doğranmıyor mu?
Oradan değil de bak doğru.
Doğra tatlı olur Ayşe. He.
Eniştem onu tutana kadar gider dedi.
İnşallah.
Aynı niyetlenmeye başladı.
Tuzu ısıtsa bak da ısıt zaten.
Durayım mı? Biliyor musun?
Bakarız. Yoksa atarız.
Tadına bir bakalım. Ha.
Arkadaş telif misin?
Yok. Ne telif konuşuyor ya. O duyulmaz.
Öyle mi?
He ya.
Bizi görüyor musun sevgili takipçilerimiz?
İnşallah görüyorlar.
İnşallah iyi ayarlamışsındır.
Nasıl görünüyor?
Vallahi gör bak bir duvarı.
Bak bağlı.
Ben öyle koydum görünüyordu enişten en son. Biz gözüküyor mu bilmiyorum.
Kameraya bir sallayayım ben, görünüyor mu?
Oo.
Oo.
Kat, kadraj on numara.
Tamam mı?
On numara hem de.
Elmas ablan bu işin raconu.
Çekim on numara.
<laughs>
Çok güzel görünüyor. Siz güzel, biz yakışıklı görünüyor.
Zaten yakışıklısınız.
Ne güzel.
Bizim güzellik kalmadı. Ayşem güzel de ben gidiyorum gayrı.
Yok canım dur.
Ne güzel. Bunlar
Yaşlanıyorum gayrı.
Hala size.
Ayşe seni vallahi beğenir.
Ayşe, ben niye kaynana kahır çekmiyorum da böyle ağlayayım?
Niye öyle diyorsun? Hı?
Niye?
Bak hele güzel.
<laughs> Ben alırım.
Ayşe ağlatıyor bugün seni.
Eyvallah.
Yeğenim dedin, bağrına bastın.
Ha?
Taş çıktı.
Ayşe efendi gel. Vallahi yüzecek demeyeyim arkadaşlar, çok iyi. Şimdiki nesillerin şeyi.
Evet, çok.
Ayşe çok iyi efendi. Daha kötülük görmedim.
Şimdi Da koydular.
Duvar şu da şey mi? Çak, ne Charleston mı diyor?
Vallahi.
Charleston
He.
Yo estağfurullah. Ne demek? Olsun ya.
mangal yapıyor ya.
Önemli değil abi. Devam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Değil mi?
Geçen geldiğimizde diyorum arabamızda patates vardı. Bir diyorum mangal şey, mangal yakan olsa da diyorum ateşine koysam diyorum biz yine tüp getirdiydik. Sağ ol, Allah razı olsun. Sizin de eksiğiniz varsa bizden isteyin.
Evet.
Biz geçen tuzumuzu getirdik, düşürdük. İstedik buradan birinden. Benim oğlan kırdı, düşürdü, camıdı. Sonra yapalım mı?
Ne oluyor şöyle kara kadın benim? Kara kadın. Burada herkesin atı var, arabası var.
Çocuklarla.
Bizim motorumuzun sesi
Cahil Serkan, onlar cahil.
Çocuk. Çocuklar.
Ne cahili.
Sen de onlar gibiyken gaz veriyordun.
Esas.
Ama bizim motorumuzun sesi çıkmaz.
Senin Java'yı sesi ta top sahasını oradan duyardım, dışarı çıkardım.
Halam gel. Halam gelin evin önünden geçerken esas Java'yla nasıl geçerdim? Yatla bak.
Ya onun sesi çıkmazdı ki bunlar patlatıyor diyor.
Çıkmaz mıydı?
Hı?
Esas.
Vallahi egzoz sesi çıkar öyle aç, açınca çıkar tabii.
Java'nın. Bağırtıra bağırtıra giderdin vallahi işte.
Ama annem diyor ki ta şeyden hıcıptan duyardım ay Serkan'ın motorunun sesini diye.
Esas o zaman.
İbrahim video çekiyor şimdi.
Videomuza birazdan devam ederiz dostlar.
Yavaş baba ne yaptın? Ha?
Anladın mı? Oradan git de kapat.
Yavaş baba.
Doğan ince ince doğruyor. Gördüğünüz gibi.
Doğan bu işin profesyonel olmuş ama elini de patlatmış. Doğan elini göstereli.
Bıçak kesti ya.
Bıçak çok büyük ya.
He. Başta iri iri doğradı, sonra da küçük küçük doğradı arkadaşlar.
Şimdi de göster. Çocukların şeyi de hazır. Birazdan görüşürüz dostlar.
Etimiz de hazır arkadaşlar. Biz her şeyi doğradık Ayşe ile.
Küçük olunca çabuk düşüyor.
Sen niye karpuz yemiyorsun kız?
on beş dakikaya pişirelim.
Sen de. Ne? Sen niye karpuz yemiyorsun kız? Ben sarımsak doğruyorum.
Arkadaşlar biberlerimiz de şöyle közlendi. Allah razı olsun. Yan tarafta arkadaş bulduk hemen.
Mangalda közledik bunu.
E, mangalda közlediler. Getirdiler bize. Doğan da eti doğradı. Serkan da şu an pişiriyor.
İstirahate geçti.
Anne çapan döşüğü vardı. Hani su sallanan şey var ya, ondan vardı. Çok sağlam.
Hamak mı?
Aynen.
Yapar mıyım şimdi bu?
Sarımsak mı? Al.
Elin yıkan mı bunda? Doğan döksün. Orada çeşme de var da biraz sonra gidelim.
Bir dakika bekle.
Kolay gelsin ustalar.
Tamam.
Teşekkürler. Teşekkürler Türkiye. Ha bunda mı yıkayayım?
Sarımsak da içine girerken beraber belli ediyor kokuyu hemen.
Aynen çok güzel kokuyor.
Güzel bir koku geliyor değil mi?
Arı beni sokacak, kaç.
Hmm.
Git
Öte geldi.
Burada her şey güzel gidiyor arkadaşlar.
Çocuklara ne bir şey olmasın.
Evde yaptı geçen Serkan.
Yutma vallahi.
Ben hep böyle domatesine biberine batırdım.
Karpuz oluştu mu?
Bugün de aynısını yapacağım ama burada çok farklı gidiyor.
Ağzını karpuz Elimi
Lezzetli gidiyor.
İbrahim şişesinde geziyor.
sokacağım.
İbrahim arıya dikkat et.
Ekmeğinde. Ay.
Kim?
Arı dolanıyor.
Arı arı.
Poyraz.
Bugün pek kalabalık değil.
Yapma öyle yapma öyle yapma.
Bugün cumartesi pazar değil ya ondan.
Şöyle etrafı da göstereyim. Evet, o gün bir ayrı kalabalığıydı.
Cumartesi pazar çok kalabalık. Tavamız hazır dostlar. Tadına bir bakın bakayım.
Ben bakın Osman.
Acılı olmuş. Ellerinize sağlık valla. Aynı tantuni gibi oldu bu. Değil mi? Tuzu mu yok?
Ben tuzu az attım inadıma.
Hmm, güzel.
Tuzsuza çare bulunur, tuzluya bulunmaz. Biberini acı istiyorsanız atabilirsiniz.
Soğanlar da kestik.
Yok atmayın bize. Acı atmayın.
<laughs> İyi mi acısı?
İyi acısı iyi. Hmm.
Bizlere afiyet olsun dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.